Moda tasarımcısı İlknur yeni tasarımında üzerinde düğmeleri olan şekildeki eş birim kareli kumaşı kullanacaktır. Bu kumaşın üzerine bir üçgen çizen İlknur A köşesinden BC kenarının orta noktasına kadar kumaşı kesmeye karar veriyor. Fakat kumaşın üzerindeki düğmelerden birinin kesim işleminin üzerinde olduğunu fark ediyor. Arkadaşlar şuraya bir kenar ortay getireceğiz. Hangi düğmeden geçecek? Aslında bence bunu soruyor. İlknur'un bu kesim işlemini yapması için hangi renkteki düğmeyi sökmesi gerekir? Evet arkadaşlar. Diyor ki A noktasından BC noktasından şuraya çektiğin açı ortay, kenar ortay hangi düğmeden geçer? Onu sormuş aslında bize. Bir orta noktayı bulalım biz o zaman. Bakın şöyle iki birim geldim. Buradan da iki birim geldim. Bakın tam şurada ortaya denk geliyor. Ben bunun ortasından çekeceğim böyle köşegen. Köşegen demeyelim de. Kenar ortay bakın. Nereden geçti? Mavi noktadan geçti. Cevabımız Edirne. Bu kadar.